Herkese merhaba arkadaşlar. Ya çok kötü bir haber söylememe lazımsınız. Çok güzel bir haber, bugün çok eğlenceli olacak. Ben her yeri topladım, süsledim. Masaları süsledim, yatakları. Arkadaşlar şimdi ben kızıma hediye yapacağım. Çıldırır diye korkuyorum. Ama çıldırsın, kıskansın, biz de görelim. Bekleyin beni. Arkadaşlar bakın, ben ona hediyeler yaptım evde. Marketten aldım. Birinci hediye, ikinci hediye, üçüncü hediye. Bu biraz büyük bir hediye. Şişko dördüncü hediye, beşinci hediye, altıncı hediye. Evet arkadaşlar, çıldırmasın diye ben bunları nereye saklayacağım? Her yeri topladım, burada süsledim.